Emekliler kasası üzerinden kur hakkınız olduğunu bir başka videomda anlatmıştım. Şimdi şuna değinmek istiyorum. Krankenkassadan yani hastalık sigortasından kur alabilir misiniz? Emekliler kasasından kur hakkı olmayan kişiler için Krankenkasse devreye girer. Yani hastalık sigortanız. Hastalık sigortanızdan kur onayı alabilmek için hasta olmanız gerekir. Kimler bu kitleye giriyor hastalık sigortasından? Mesela emekliler, emekli olmuşsunuzdur. Bunlar kur için sağlık sigortalarına başvurmaları lazım. Ya da 5 yılı doldurmamıştır, 5 yıllık sigortalı çalışmışlığı yoktur o insanın. Bu kesimde Krankenkassadan kura başvurabilir. Bunun dışında küçük çocuklar, yani Mutter-Kind-Kur dediğimiz kurlar var. Çocuk hastadır ve annesinin eşliğinde sağlığı için bir kur yapması gerekir. Bu kesimde hastalık sigortasına kur dilekçesini verebilir. Emekliler kasası sağlıklı insana kuru verirken hastalık sigortanız bu kitleye sadece hasta olma durumunda onay veriyor. Bunu muhakkak dikkate almak lazım. Hastalık sigortaları genelde kararda oldukça titiz davranıyor. Eğer ki bu hastalık gelecekte kötüleşmeyecekse ya da bir kurun sayesinde hafifte olsa düzelmeye geçecekse ancak bu şekilde kura gitmenizi onaylıyor. Bilmenizde fayda var. Eğer çalıştıysanız 5 yıl, emekliler kasasına prim ödediyseniz dilekçenizi, kur dilekçenizi emekliler kasasına yollamanız gerekiyor. Çalışmadıysanız o zaman sağlık sigortasına yollamanız gerek. Burada istisnai emekliler gerçekleştiriyor. Emekli olan çalışmıştır geçmiş zamanda, yine de emekliler kasasından kuru alamıyor. Sadece ve sadece kendi sağlık sigortalarından kura müracaat edebiliyor. Bilginize sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle olun.